Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Eğer bu videonun devam etmesini ve bir seri haline gelmesini istiyorsanız videoya 10 like atmayı unutmayın. İlk olarak bir sandık açarak başlayacağız. Altın çıktı. Joker kart çıktı. Elektronik çıktı. Mızrak Goblin çıktı. İskeletler çıktı. Bunlar çıktı. Gayet güzel. Destemize bakalım. Destem şu anlık güzel. Hadi bir savaşa girelim ama önce sandık açalım. Hadi başlayalım. Evet, karşımıza alan diye biri geldi. Buraya dev koyalım. Mini Pekka ile o Pekka'yı indirdi. Bir tane büyücü koyalım ki alan hasarı şeyleri yapalım mesela. Tamam. Büyücü çok işe yarayacak ama Pekka öldü. Tamam, mızrak goblinler tek yiyecek. Güzel ilerliyoruz. Ama eğer kuleyi vurabilirsek çok daha iyi olacak. Galiba o silahlar ölecek. Ölmedi. Ama bayağı az canı kaldı. Birkaç kere vurdu. Felaket kulesi oradan hasar verecek ama çok güzel bir şekilde. Güzel. Birazcık bekleyeceğiz. Hayır, adamın ana kulesine saldırdım yanlışlıkla. Elim kaydı. Çok büyük bir el kayması yaşandı orada. Şimdi buraya dev diyorum. Mini Pekka koyduk. Mini Pekka devi yok edecek. Güzel. Bir tane daha adam da mini Pekka koydu. Neyse, onlar birbirlerini yok ettiler. Şuraya dev koyalım. Devi kötü yere koyduk. Tamam, dev saldıracak oradan iyi. Silahları indir onu. Oo. 118 veriyor. Güzel. Güzel, son anda indirdik. Bir tane büyücü koyalım. Bomba kulesi.
Bomba hiçbir işe yaramadı. Buraya da koyalım. Mini Pekka önden gidecek herhalde. Tamam, güzel. Pekka ile kuleyi bayağı vuracağız. Evet, bir kere daha. Güzel. Kazandık mı şimdi? Evet, kazandık. Biraz toksiklik yapalım. Kazandık. 27 kupa kazandık. Şimdi ne geliyor? Altın geldi. Aldık altını da. Ödülleri de alalım. Bir yıldız. Fena değil. Ama bir tane verdiği için kötü oldu. Koleksiyonda ne yer varmış? Neyi gösteriyor bize? Bir şey göstermiyor galiba. Şoklara bakalım nasıl. 210 vuruyor. Mesela şövalyeye kaç hasar verir? Şövalyeye bir şey yapmaz ama alan hasar şeyleri güzel hasar verir. Şu anlık gayet güzel destemiz ama. Değiştirmeyelim ve bir tura daha girelim. Evet, bulduk. Gabe diye biriyle savaşacağız. Biraz bekleyelim, iksirimiz de olsun. Ya ve arkadan koyuyorum. Arkadan koymak bir taktik aslında. Daha ta öne gelip köprüye gelene kadar ordu kurabiliyorsunuz. O devle oyalanırken onlar mızrak goblinler saldırsın. Ama büyücü yok edecek onları. Aa, alev topu attı oraya. Tamam, silahşör de ona hasar verecek, güzel. Tamam, hiç vurmadı. Bu gayet iyi bir şey şu anda. Silahşörün vurması şu anda çok önemli. Güzel. Mini Pekka. Bir de mızrak goblinler koyalım. Mızrak goblinler zaten hızlı olduğu için Pekka'ya yetişiyor. Hayır, Pekka yok oldu. Tamam, Pekka'ya hasar verdiler. Kule yok edecek Pekka'yı. Önden D koyacağız. Arkasına büyük yok.
Bayağı güzel hasar verecek o. Yok ettik de. Adam oraya alev topu attı hatta. Adamın şu an iksiri az ama benim de az. Dev sağdan saldıracak. O sırada silahşör bir de büyücü koyacağım. Ama yetişmeyecek galiba. Heh, buraya büyücü koyalım. Alan hasarı. Hasarı biraz az gibi ama alan hasarı vurduğu için alan hasarının az olması gayet normal bir şey. Okçular koydu oraya durduk yere. Çok kötü yerleştirin. Mızrak goblin de koyalım. Şimdi de silahşör koyalım. Adam tam alan hasarı vurdu. Adamın şu an iksiri çok az. Büyük ihtimal. Büyücü var mı iksiri meğer? Ama o büyücü çok iyi yerleşti oraya. Ama bize mini pekka da gerekir. Evet. Hayır. Mızrak goblin koyalım. Bir de silahşör. Daha az iksir olduğu için hayır görmedim. Tamam, ani ölüme kaldık. Şuraya mini pekka koyalım. Bir de mızrak goblin. Güzel. Şu anda ordumuz harika. Tamam. Büyücü alan hasarlarına yok edecek. Dev direkt kuleye gitti. Yes. Kazandık. Kazandık be. Yes. 27 kupa kazandık. Ve bayağı bir taç kazandık. Kupamız da arttı. Yeni etkinlik gelmiş. Bir turda bundan oynayalım. Desteğe bakalım. Bu ne? Kartları güçlendir. Ha, evrim şeyi. Yine pek hani evrim yok mu? Neyse, istediğimiz desteği yapabiliyoruz galiba. Bura öyle diyebiliyorum. Evet, istediğimiz desteği yapabiliyoruz. O zaman bir tane golem alalım. Tomruk da alalım. Başka XY'yi alalım bir tane. Golem koyarız. Oradan XY'yi de saldırırım. Başka ne koyabiliriz? Bu da iyiydi diye biliyorum. Bir tane şampiyon koyalım. Şampiyon da Şampiyon keşiş olsun. Koyamadım. Tamam. Şimdi bir tane uzak menzil bir şey koyalım. Yok, havacı koyalım. Havadan saldıran bir tane. Öncelikle Dart Goblin'i koyalım. Sonrasında bundan koyabiliriz. Şu anlık elimizde kalsın. Eğer bulamazsak onu koyarız. Bunu koyalım. Tamam, onu koyduk. Ne oldu? Niye kapandı? Neyse. Bunu koyalım. Bakalım destemize. Niye kullanmadık onu? Kullanmadık. Neyse, Pekka koyalım o zaman. Bakıyorum şu an desteye. Deste güzel. Ama Golem ile Pekka'yı değiştirmemiz lazım. Çünkü Pekka'nın evrimi var. Güzel. Evrim geldi. Nerede Golem? Ay, yanlış şeyi koydum. Dur, şuradan Golem'i bulalım. Neyi koymuşum? Elit Barbar koymuşum. Tamam, değiştirdik. Destemiz oldu. İksir derecesi de gayet iyi. Ortalama 4.6 yazıyordu. Yani tam hatırlamıyorum ama 4'lü bir şeydi. Bu ne evrimi? Ateş topu galiba. Aa, hepsi donmuş şeyinde mi? Buraya Dart Goblin'i koyalım. Hayır. Kondu. Isıtma mı? Bunun özelliği ne? Özelliğini bilmiyordum. Hayır. Savunmamız lazım. Anladım onun olayını. Kaybettik ama büyük ihtimal. Hayır. Vurma. Güzel, vurmadı. Olayını şimdi anladım. Alev topu evrimi sandım ben onu. Ne yapacağız? Yok, koymayalım artık. Isıtalım. Keşke koymasaydık ya.
Ama ben olayı anlamadım ki tamam. Büyük ihtimal kaybettik çünkü ben en başta hata yaptım. Olayı anlamadım hiç.
You numbskull.
Adamın yükleri tutmamışım galiba. Kötü attım, bayağı kötü attım onu. Kaybettik, hayır ya. Olsun ama en başta olayı anlamadım, o yüzden kaybettik. Neyse, kupa kaybetmedik. Dükkanda ne varmış bakalım. Oo, bunu almamız lazım. Bu yetmiyor da. Bunu almamız lazım ama. Kitaplar kitabıydı galiba ismi. Bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Bakalım ne var başka burada. Şunları geliştirelim. XP puanı kazanırız. Belki seviye bile atlayabiliriz. Büyük ihtimal atlayamayız ama şu an seviye atladık bile. Bakalım neler gelecek. Bakalım neler çıkacak. Eğer bu sandıktan Joker kart çıkarsa videoya en az bir 5 like atmanızı isterim. Çok mutlu olurum 5 like atarsanız en az. Hadi o zaman açıyoruz. Ve Joker kart çıktı. Güzel. Oklar. İskeletler çıktı. Valkür çıktı. Ama geliştiremiyoruz. Joker kart kullanırız. Bakalım ne kadar güçlü olacak. Oo, işe yarıyor. Tamam, o zaman kullanalım 3 tane. Ve şimdi ise geliştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Like atmayı da unutmayın. 10 like attığınızda yeni bir Clash Royale videosu gelir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.